Güzel Ülke Türkiye Kara Kutu kanalından herkese selam. Yeni videolar için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sovyetler Birliği'nin yıkılmasından sonra Rusya'nın yükseliş dönemi Vladimir Putin'in ülke yönetimine geçmesiyle başlamıştır. Rus mafyalarına sözünü geçirebilen, medyada kendine yarattığı karizmatik imajıyla halkın gönlünü kazanan ve Rusya'da tüm yetkileri elinde barındırıp soğuk tavrıyla kabullenilen bu liderden bahsediyoruz. Eski bir K G B ajanı olmasının ve gözü karaların sonuçlarını aslında dünyada süper güç sayılan devletlere kafa tutarken açıkça görebiliyoruz. Şimdi hadi gelin kimlere nasıl gözdağı vermiş ve neler söylemiş hep birlikte bir göz atalım. Amerika Birleşik Devletleri ve NATO. İlk olarak son günlerde hepimizin kulağına çalınan Amerikan Başkanı Biden'ın Putin'e katil demesi konusunu ele alalım. Amerikan istihbaratı, Putin'in Kasım ayında yapılan Amerika başkanlık seçimlerine müdahaleye onay verdiğini söyleyen bir rapor yayımlanmıştı. Raporda Rusya, Trump lehine bir etki yaratmaya çalışıyor şeklinde ifadeler bulunmaktaydı. Bunun üzerine Biden bir konuşmasında Putin'le ilgili bu konuların açılmasının üzerine karşıdan gelen bir soruya cevap olarak Putin'in bir katil olduğunu düşündüğünü belirtmişti. Dünya bu cevapla adeta kasıp kavruldu. Herkes Putin'in ne yapacağını merak ediyordu. İnsanlar Putin'in çılgına döneceğini, hatta bunun bir savaş sebebi olduğunu düşünürken Putin'in bu söze cevabı gecikmedi. Putin soğukkanlılığını koruyan sakin bir cevap verdi Biden'a. Ona ne cevap vereyim ki? Sağlık dilerim. Dünya basınına göre bunun iki anlamı vardı. İlki, akıl sağlığı yerinde olan biri bu şekilde konuşmamalı. Çünkü bu bir diplomatik kriz sebebi olabilir. Biden bunun farkında olmadığına göre akıl sağlığı düzgün olmamalı şeklindeydi. Fakat diğer bir görüşse bunun Putin'in açıkça Biden'a bu lafından sonra sağlığına dikkat etmesi gerektiğiyle ilgili tehditkar bir konuşma olduğu yönündeydi. Bu sözlerin üzerine Putin şu eklemeleri yaptı. Milletler ve ülkeleri değerlendirirken onlara aynaya bakar gibi bakarız. Çünkü diğerlerinde hep kendi özelliklerimizi görürüz ve biz nasılsak onların da öyle olduğunu düşünürüz.
Putin, Amerika'nın İkinci Dünya Savaşı'nda Japonya'ya atom bombası atması, Kızılderililere yaptıkları, mevcut ırkçılık tartışmalarına gönderme yaparak bu ülkenin acılarla dolu bir mirasa sahip olduğu aşikar şeklinde bir açıklama yapmıştır. Bunun üzerine Putin, Biden'ı canlı bir düelloya davet etti. Fakat Biden'dan bir cevap gelmedi. Cevapsız kalmayı sevmeyen Putin ise bu teklifin sonsuza kadar masada kalmayacağını, savaşı sevmediğini ama savaşa da hazır olduğu düşüncesini başka yetkililerce dile getirdi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in geçtiğimiz günlerde Sibirya'da oldukça dengesiz bir köprüden tutunmadan yürüdüğü anları paylaşması ise bir uçağın merdivenlerden defalarca düşen Amerika Birleşik Devletleri Biden'a açıkça bir hatırlatmaydı. Tekrar sağlığına dikkat et diyordu. Aslında Putin'in en çok tartıştığı kişiler Amerika ve Avrupa Birliği yöneticileridir. Amerika'nın orta menzilli nükleer kuvvetler anlaşmasından çekilmesinin ardından Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, A B D'yi Orta Menzilli Nükleer Kuvvetler Anlaşması'nı ihlal etmekle suçlayarak, bizim de yanıtımız sistematik olacak. Amerika anlaşmayı askıya aldığını duyurdu. Biz de askıya alıyoruz demişti. Amerika'nın Avrupa'ya füze sistemleri yerleştirmesi sonucunda Putin, Rusya füzelerin kendisine fırlatıldığı toprakları vurabilecek silahlar geliştirmek ve konuşlandırmakla kalmayacak, bu füzelerin fırlatılması kararının alındığı toprakları da vurabilecek silahlar geliştirecek diye konuştu. Böylece kimsenin Amerika'nın arkasına sığınmaması gerektiğini, çünkü Amerika'nın da Rusya tarafından etkisiz hale gelebileceğini hatırlatmak istemişti. iki bin on sekiz yılında Putin, Rusya çevresindeki NATO konuşmalarının ve Amerika'nın füze savunma sistemlerinin Rusya'nın askeri teknolojisiyle etkisiz kalacağını söyleyerek Rusya ve müttefiklerine karşı bir saldırı, Rusya'ya bir saldırı olarak kabul edilecek ve derhal buna yanıt verilecek açıklamasında bulunmuştu. Bu konuşmada diğer ülkelerin sahip olamayacağı füzeler geliştirdiğini ve yeni nükleer füzelerin dünyanın neredeyse her noktasını vurabileceğini belirterek diğer ülkelerin hava savunma sistemlerinin buna karşı gelemeyeceğini iddia etti. Putin, seyir füzelerinin taşıyacağı nükleer savaş başlıkları ürettiklerini de ifade etti. Bu başlıkların ayrıca sualtı dronlarıyla testin tamamlandığını belirten Putin, açıkça Amerika ve NATO'yu tehdit etmişti. Aslında Putin, nükleer tehditlerini her fırsatta yenilemekteydi. Çünkü şu an dünyada elinde en fazla nükleer silah barındıran ve bunlarla ilgili özel çalışmalar yürüten tek ülke Rusya'dır.
Bununla ilgili bir konuşmasında ise Amerika herkesten farklı ve ayrıcalıklı olduklarına dair yanlış bir inanca sahip olabilir. Herhalde hesap yapmayı biliyorlar. Silah sistemlerimizin menzilini ve hızını hesaplamaları gerekiyor. Önce hesaplasınlar, sonra Rusya için yeni tehditler oluşturabilecek kararlar alsınlar. Şüpheniz olmasın, Rusya bu kararlarınıza cevap verir. Doğrudan ve açık bir biçimde söylüyorum ki sonradan kimse bize suçlama yöneltmesin. Neler olacağı şimdiden bilinsin diye konuştu. Ukrayna. iki bin on dört yılında Moskova'da yabancı ülkelerin büyükelçiliklerine seslenen Putin, Ukrayna'nın yeni Cumhurbaşkanı Poroshenko'ya ülkede kargaşa çıkarmakla suçladı. Rusya ve Avrupa ülkelerinin Poroshenko'yu şiddeti durdurmak konusunda ikna edemediğini belirten Putin, Poroshenko'nun barışa liderlik edemediğini ifade etti. Şimdi ise sadece askeri anlamda değil, politik anlamda da tüm sorumluluğu üstlendi ve bu daha önemli bir durum dedi. Valday Tartışma Kulübü'nün genel oturumunda ise bir soruya yanıt veren Putin, mevcut Ukrayna yönetimi şimdi yaptığıyla sadece durumu çıkmaza sokmuyor. Aynı zamanda devlet karşıtı ve halk karşıtı politika yürütüyorlar. Tıpkı bir zamanlar Saakaşvili'nin Güney Osetya'ya saldırarak Gürcistan'da hayata geçirmeye çalıştığı politika gibi dedi. Putin, bu suç eylemler sonucu Gürcistan büyük topraklar kaybetti. Bu, Saakaşvili'nin eylemlerinin, onun çalışmalarının sonucudur. Mevcut Ukrayna yönetiminin de onun izinden yürümesi çok üzücü olur. Umarız bu olmaz diyerek Ukrayna'yı açıkça tehdit etti. Almanya ve Avrupa. Avrupa Birliği Liderler Zirvesi sırasında Avrupa Komisyonu Başkanı Barroso, Putin'e Ukrayna'nın doğusunda bin kadar Rus askeri var. Bölgede olumlu gelişmeler görülmezse Avrupa Birliği ek yaptırım uygulayacak sözünün ardından Putin, eğer istersem Kiev'i iki haftada alırım dedi. Böylece hem Avrupa Birliği'ne de gözdağı vermişti. Putin'in Bağımsız Devletler Topluluğu liderlerinin gayri resmi toplantısında İkinci Dünya Savaşı sırasında ve öncesinde yaşananlarla ilgili bir sunumunda, günümüz Avrupa'sının bunu bilmek istememesinin yanı sıra bilinçli olarak gerçekleri sükûtla geçiştirerek İkinci Dünya Savaşı'nı başlatma suçunu Nazilerden komünistlere yıkmaya çalışıyorlar. bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuzda Polonya ve yirmi iki Haziran bin dokuz yüz kırk bir'de Sovyetler Birliği'ne saldıran faşist Almanya'ydı şeklinde bir yorum yaptı.
Avrupa'daki Sovyet askerlerinin mezarlarına saldırıları da değerlendiren Putin, bu Kızıl Ordu askerleri kimdi? İşte bu insanlar Avrupa'yı Nazilerden kurtarırken hayatını kaybetti. Şimdi anıtlarını yıkıyorlar. Amaç dönemin bazı Avrupa liderlerinin Hitler'le yaptığı gizli anlaşmaların su yüzüne çıkmaması. Bu Bolşeviklerden intikam değil. Tüm bunlar kendi pozisyonunu saklamak için yapılıyor sözlerini sarf etti. Ayrıca savaş istemediğini belirten Putin, bir daha İkinci Dünya Savaşı'nı yaşamak isterlerse sonucu bir öncekiyle aynı olmaz ifadesiyle Almanya başta olmak üzere tüm Avrupa'ya meydan okudu. Gürcistan. iki bin sekiz yılında Putin, Olimpiyat oyunları için Pekin'deyken operasyonla Güney Osetya'nın özgürleştirildiğini açıklayan Gürcistan Devlet Başkanı Mikhail Saakashvili'yi Putin'in açıkça tehdit ettiği ve bu tehdidini gerçekleştirdiği bilinmektedir. Rusya ile Gürcistan arası iki bin sekiz yıllarında meydana gelen bu olayda Putin, Saakashvili için bu insanların rahat davranma sebebi yabancı ülkelerden aldıkları güçtür. Onların yerinde olsam o desteğe o kadar da güvenmem. İleride ne olacağı belli olmaz demiştir. Son olaraksa bizimle yaşadığı iki bin on beş yılında Rus uçağının düşürülmesi olayından sonra Putin açıkça Suriye'de IŞİD'i bitirme çalışmalarında nükleer kullanabileceklerini belirtti. Sözlerinde umarım terörle mücadelede nükleer silahlara asla ihtiyaç duymayız lafını geçirdi. Olayın ardından Rusya Devlet Başkanı Putin'den gelen açıklamalar devam etti. Putin, Rus uçağının vurulmasını sırtımızdan bıçaklanmak olarak yorumluyoruz dedi. Putin, uçak düşürme olayının Rusya-Türkiye ilişkileri açısından ciddi sonuçları olacaktır diye konuştu. Aslında nükleer silahla yine Amerika'yı tehdit ediyor, bizi ise ekonomik yaptırımlarla tartıyordu. Sırtımızdan vurdu ifadesinde ise bizimle iyi geçinmek istediğini açıkça görebiliyoruz. Tabii bu söylemlerin hepsi siyasi, askeri ve ekonomik çıkarlarla birlikte sürekli değişmektedir. Türkiye'nin gerçek dostları bellidir. Onun dışındaki bağlarsa karşılıklı çıkar ilişkilerinden fazla değildir. Putin ise gördüğümüz üzere ne kadar tehditler savuran bir lider olsa da her zaman herkesle savaşa girilmeyeceğini bilecek kadar zeki bir adamdır. Bu yüzden bir gün tehdit ettiği büyük bir devleti ertesi gün barışa çağırabilecek potansiyele sahiptir. Rusya'nın geçmişine baktığımızda da bu tehditler sadece Gürcistan, Ukrayna gibi büyük olmayan devletlerde somutluk kazanabilmiştir. Diğerlerinde ise sözden öteye geçememiştir. Yeni videolar için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Türkiye'nin Kara Kutusu.